Teknoloji dünyasındaki yenilikler Hitech'te.
Tren bekleyen yolcu saatine bakıyor ancak amacı saatin kaç olduğunu öğrenmek değil. Saatte bulunan kablosuz bağlantı ona kulaklıklar aracılığıyla trenin gelişini bildirecek. Komutlar ve bilgilerse bireyin tablet bilgisayarından idare ediliyor. Aynı şekilde otomobillerde de cep telefonundan kontrol edilebilen bir kablosuz ağ sistemi mevcut. İki teknoloji de aslında hepimizin yakından tanıdığı Bluetooth'tan başka şey değil. Radyo dalgalarıyla iki aygıtın iletişime geçmesine olanak kılan Bluetooth. Bluetooth'un babası ise Hollandalı mucit Jaap Haartsen. Emmen'de bulunan laboratuvarlarda Haartsen ve ekibi 1994 doğumlu Bluetooth aplikasyonları üzerine araştırmalarına devam ediyor. Ekip şimdi Bluetooth'u bilgisayar klavyesi ya da mouse yardımıyla devreye sokabilmenin yollarını arıyor. 2010 yılında 2 milyardan fazla Bluetooth aygıtı satışa sunuldu. Bluetooth'tan önce ise televizyon kumandalarında da kullanılan infrared ışık teknolojisi yoğun olarak tercih ediliyordu.
Okay, here you see a little bit of the evolution and of the history of Bluetooth.
Evet, buradaki gelişimi görebilirsiniz.
First on products, where you see the dimensions of the product itself.
Bluetooth'un tarihinde 2000'li yıllarda büyük bir aygıtımız vardı.
Back in 2000, we had this rather big headset, the first Bluetooth headset made here in Emmen for mono communications.
Ve sonrasında geliştirilen daha küçük boyutlara da bakabilirsiniz.
And you saw on the way that it became smaller. And in the late 2000s, we saw this small headset.
Peki ama kablosuz Wi-Fi bağlantısıyla Bluetooth'un benzerlikleri neler? Tüm internet bağlantı sistemleri bir anlamda Bluetooth mu sayılıyor?
Bluetooth and Wi-Fi make use of the same radio waves, but they don't interfere with each other.
Bluetooth ve Wi-Fi aynı radyo dalgalarını kullanıyor. Ama birbirlerini kesinlikle etkilemiyorlar.
There are means that they don't interfere with each other.
Şimdi görüyoruz ki Bluetooth ve Wi-Fi aynı araçta kullanılıyor.
And we see now that Bluetooth and Wi-Fi are used in the same device, mobile phone, laptops, tablets,
Cep telefonlarında, dizüstü bilgisayarlarda, tabletlerde hepsinde Bluetooth ve Wi-Fi var.
and they have Wi-Fi, and that's because they have completely different use scenarios.
İşte bu yüzden de çok farklı alanlarda kullanılıyorlar.
Wi-Fi is used for internet access, for browsing, whereas Bluetooth is much more music listening, mouse or a keyboard.
Wi-Fi internet bağlantısı için tercih edilirken Bluetooth müzik dinlemede kullanılıyor.
Il nome Bluetooth viene dal re Harold I di Danimarca, vissuto nel X secolo, detto Harold Bluetooth.
Bluetooth ismi 10. yüzyıla dayanıyor. Danimarka Kralı 1. Harald'dan geliyor. Yani bilinen adıyla Harald Bluetooth.
Riuscì ad unificare diverse popolazioni scandinave.
Farklı İskandinav halklarını tıpkı bir Bluetooth teknolojisi gibi ayırmayı başaran kral, onların birbiriyle iletişime geçmesine olanak tanıdı.
Come oggi la tecnologia Bluetooth unisce diversi dispositivi elettronici, facendoli dialogare Tra di loro.
49 yaşındaki Jaap Haartsen hayatını elektronik araştırmalar yaparak ve Bluetooth icadını geliştirerek geçirdi. O bu buluşuyla Haziran ayında Kopenhag'da düzenlenecek Avrupa İcatlar Ödülü'ne de layık görülmüş birisi.
Well, when I started with Bluetooth, I could never imagine that it would be this big.
Bluetooth teknolojisini yarattığımda hiç bu kadar büyük bir kullanım oranına ulaşacağını düşünmemiştim.
But it feels very nice to see people using your technology.
In che modo pensa di essere stato utile alla gente?
İnsanlar için kullanışlı olacağını nasıl öngördünüz?
I think in daily life, how the people now use small devices that they connect to their phones and to their laptops, they don't realize that there's Bluetooth inside.
Günlük hayatta insanlar küçük aygıtlarla, cep telefonlarından, dizüstü bilgisayarlardan internete bağlanıyor. Bu günlük hayatı kolaylaştırıyor.
But it makes life much easier.
Qual è per lei il significato della parola inventore?
Mucit kelimesi size ne ifade ediyor?
Inventor for me
Mucit özgürlüğü gösteriyor.
gives an indication of freedom, that I could do new things and to put my brains to unexplored areas.
Böylece yeni şeyler yapabiliyorum ve beynimi keşfedilmemiş alanlarda gezdiriyorum.
Bluetooth aygıtları her gün her kişi tarafından müzik dinlemek için kullanılıyor. Ama Haartsen'in başka fikirleri de var. O Bluetooth'u bundan sonra toplu taşıma araçlarına da sokmayı hedefliyor.